Merhaba arkadaşlar, Yurdagül El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar bu güzel modellerimin yapımını paylaşmak istiyorum. Modellerim ilk başta orta kısmı, daha sonra da renkli olan kısmı yapılarak modelimiz tamamlanıyor. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Videoma geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı arkadaşlar izleyerek ve yorum yaparak bana destek olursunuz. Çok sevinirim. Evet, modelimin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin orta kısmını siyahla yaptım. İsteyen arkadaşlarımız sarı ve beyazla da bu orta kısmını yapabilirler. Tamamen tercihe bağlı. Ben bu şekilde arkadaşlar oya alt ipliği kullanıyorum. Alt ip olaraktan bu şekilde siyah ipimi, mekiğimi arkadaşlar burada alt ipiyle birleştirdim ve ucunu yaktım. Şimdi burada ikiye katlıyorum ilk başta. Bir ve iki tane ilmek atıyorum. Tekrar arasını açıyorum, uzatıyorum bu şekilde ve alt ipini tekrar ikinci defa katlıyorum. Buraya da bir ve iki defa ilmek attım. Çeviriyorum bu şekilde, parmağımın üzerinde arkadaşlar hareket etmeyen kısım. Buraya otuz iki tane ilmek atıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, otuz, otuz bir ve otuz iki tane ilmek atıyoruz. Sıkılaştırıyorum bu şekilde arkadaşlar. Sonra da alt ipini çekiyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar ilk halkasını, orta kısmın ilk halkasını oluşturduk bu şekilde. Şimdi alt ipini tekrardan ikiye katlıyorum. Bu modelin arkadaşlar çok farklı şekilde yapımı var. Bunlardan biri arkadaşlar tek tek alt ipini katlayarak da yapabilirsiniz. Benim gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Tekrar çeviriyorum arkadaşlar. İki tane ilmek attım. Buraya tekrardan otuz iki tane ilmek atıyorum. Tek tek sayıyorum ilmeklerimi. on, yirmi, yirmi altı, otuz ve otuz iki tane burada ilmeğimizi attık. Burada siyah ipimizle işimiz bittiği için arkadaşlar burada koparıyorum siyah ipimi ve ucunu yakıyorum.
Burada sıkılaştırdım ve tekrar alt ipini çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar iki tane küçük halka oluşturdum. Bunu orta kısmını arkadaşlar yapacağım. Bu şekildeydi modelim. Bu beyaz ipimizi buranın üzerinden geçiriyorum. Karşıya geçirdim. Bu şekilde burası arkadaşlar orta kısımda yer alıyor. Şimdi renkli mekiğimi alıyorum. Renkli ipimi arkadaşlar buraya monte edeceğim ilk başta. Bu kısmı arkadaşlar ortaya getirdim. Bu iki tanesini bu şekilde ipimiz üzerinden atlataraktan bu şekilde olan burayı tekrar göstereyim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Üzerinden geçiriyorum. Bunun üzerinden geçirip karşıya aldım. Şimdi buraya renkli mekiğimle ipimi bağlıyorum. Buraya arkadaşlar on tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane ilmeğimizi attık. Şimdi buraya on tane pırpır yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane arkadaşlar pırpır yaptım. Ve her pırpırımızın arasına da birer tane ilmek attım. Pırpırlarımız bu şekilde. Şimdi buraya arkadaşlar dört tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç ve dört tane ilmek attım. Sıkılaştırıyoruz ilk başta. Evet, sıkılaştırdım. Mekikteki ipimi büküyorum burada. Bu şekilde büktüm arkadaşlar mekikteki ipimi. Buradan bu beyaz ipimizin arkasından geçirerek buradaki arkadaşlar siyah halkanın ilk halkanın arasından geçiriyorum. Şöyle. Buradan mekiğimi tekrar arasından geçiriyorum ve sıkılaştırıyorum. Şimdi altı tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ben tepe noktasına arkadaşlar eşit değil iki tane fazladan pırpır yapıyorum. Yani buraları on tane pırpır, tepe noktasına da on iki tane pırpır yapıyorum.
Şu altı ipini biraz. Evet. Şimdi on iki tane buraya pırpır yapıyoruz. Her pırpırın arasına da bir tane ilmek atıyorum. bir, ikinci pırpırımız. Her pırpır arasına da birer tane ilmek atıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, son kez on iki tane de tepe noktasına arkadaşlar pırpır yaptım. Şimdi buraya e, altı tane ilmek atıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı tane buraya ilmek attık. Sıkılaştırıyorum bu aşamada. Tekrar arkadaşlar mekikteki ipimizi büküyorum. Buradaki beyaz ipin arkadaşlar arkasından ben bu şekilde beyaz ipin arka kısmından geçirip buradaki ikinci halkamıza, siyah halkamıza sabitliyorum. Şöyle siyah halkamıza bu şekilde sabitledim. Mekiğim arasından geçiriyorum. Tekrar buraya dört tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç ve dört ilmek attım. Tekrar arkadaşlar buraya on tane pırpır yapıyorum. Her pırpırın arasına da birer tane ilmek atıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrar arkadaşlar on pırpırımızı yaptık. Şimdi buraya on tane de ilmek atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane ilmeğimizi attık. Evet arkadaşlar buraya on tane de ilmek attım. on pırpır ve on tane de ilmek attık. Şimdi burada sıkılaştıracağım. Ve alt ipini çekiyoruz. Alt ipini çektim.
Tekrar arka kısma yapıyorum. Buraya iki tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç tek ilmek atıyorum. Burada koparacağım arkadaşlar. Arkasını çeviriyorum bu şekilde ve burayı yakıyorum. Yapma esnasında arkadaşlar ister istemez sıkılaştırırken pırpırlar birbirinin üzerine geliyor. Bu aşamada elinizle bu şekilde düzenlememiz gerekiyor. Evet, ben modelimi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Modelim gördüğünüz gibi kalıp gibi duran gayet güzel bir model arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. İstenilen renklerde yapılarak arkadaşlar yazmalarınıza geçirebilirsiniz. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.